Bir hasta bana gönderdiği mesajında kendisine 8 kez tiroid biyopsisi yapıldığını ve bunun daha ne kadar devam edeceğini sormuş. 8 kez biyopsi olacak iş değil. Tiroid biyopsisi bir kez yapılır. Gelen sonucu endokrin uzmanı yorumlar ve buna göre hasta ya takibe alınır ya da ameliyat kararı verilir. İkinci kez biyopsi sadece ilk biyopsinin başarısız olduğu yani yeterli hücre alınamadığı durumlarda yapılır. O kadar. Bunun dışında bir daha biyopsi yapılmasının bilimsel bir gerekçesi yoktur. Biyopsi bir hasta takip yöntemi değildir. 3 ay sonra gelin ya da 6 ay sonra gelin tekrar biyopsi yapıp değerlendirelim şeklinde bilimsel bir yöntem yok. Ard arda biyopsiler yapılarak hasta takip edilmez. Biyopsi raporu ameliyat gerektirmeyen bir sonuç çıkmış hasta ultrasonla takip edilir. Ultrasonda nodülde büyüme, kireçlenme, şekil bozukluğu gibi özellikler ortaya çıktığında ameliyat kararı gözden geçirilir. Bilimsel yöntem budur.